Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.
Selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aura Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu sahibi Kızagan var. Kızagan hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Vallahi videoya şöyle bir değişiklik olsun dedik. Atla başladık.
Harikasın kardeşim ya.
Ee, madem hazır atın üstündeyiz. Konsepti almadan bir şu at ne işe yarıyor bir kısaca bahsedelim.
Ama seni bir tutturursam belanı sikeceğim.
Farklılık olsun diye ekledik sunucuya. Ee, işte kasabalarda, köylerde at çiftlikleri olacak öyle. İnsanlar oraya gidip at falan kiralayabilecekler. Kasabalarda, işte köylerde öyle at sürebilecekler.
Allah arkadaşlar.
Şehirde süremeyecekler tabii.
Ben bunu başka bir sunucuda görmedim yani bu at sistemini. M T A zaten her gün kendini geliştiriyor. Böyle değişik şeyler, sistemler vesaire çıkıyor. Bence çok güzel bir sistem olmuş. Eğer siz de bu tarz bir çiftlik rolü, kasaba rolü yapmak istiyorsanız mutlaka gelip bu sunucuda oynayabilirsiniz diyelim. O zaman bir merak edenler için bir konsepti alalım senden.
Konseptimiz e, global. E, her ülkeden insan olabiliyor.
Hı hı.
Sesli, yazılı, Türkçe bir sunucu. O şekilde.
Okey. Okey, gayet iyi valla. Her şeyi karşılıyor. Beklentilerin hepsini karşılıyor. O zaman şöyle bir sunucunun F panellerine bakalım arkadaşlar. Şöyle F bire bastım. Burada statusumuz mevcut. Oyuncu karakter bilgilerimiz, istatistiklerimiz, serialimiz vesaire yer alıyor. Ee, burada araçlar yazıyor. Burada araç markası, resim, araç I D, hasar durumu yer. Bu nasıl bir panel?
Aynen. Ya F birde araçlar kısmında işte ar- kendi aracın gözüküyor orada.
Ha, okey. Okey.
Aracın I D'si işte aracın ne durumda, hasarı ne.
Anladım. Ayarlar var. Buradan kendinize göre grafik ayarı yapabiliyorsunuz. Oynayış ayarlarınızı düzenletebiliyorsunuz ve güvenlik var. Mesela atıyorum reklamları kapalı.
Güvenlikten.
F P S'i açtık diyelim. Kaydettik, bu kadar. Güvenlikten başka, e, yeni şifre, şifre değiştiriyoruz buradan, haberiniz olsun.
Aynen.
Onun dışında yardım kısmında da abi politikalar vesaire yazacak. E, oyundaki ne işe yarıyor vesaire vesaire onları gösteriyorlar. Gayet güzel F paneller olmuş. Ee, onun dışında başka F panel var mı bakayım? F yedide de varmış bu arada. Onu da geçmeyelim. Karakter kalitesini mesela yükseğe aldım.
Evet.
Burada F X A A'ya açabiliyoruz. Ne bileyim F P S limitimizi değiştirebiliyoruz. Kişisel var. Buradan kış modu vesaire yapabiliyoruz. Bitkileri aktif edip deaktif edebiliyoruz. Yani birçok özellik var ya burada. Kendimize göre ayarlıyoruz oyunu kısaca.
Evet.
Gayet güzel.
Aynen.
Onun dışında bize göstermek istediğim peki sistemler nelerdir sunucuda?
Ee, F dört panelimiz var mesela. Ee, animasyon paneli.
Şu alttan ineyim ben bir.
fivem'den. Ata sağ tıkladığında atın üstüne mouse'la tıkla. F dört tuşundan e, fivem'deki animasyon panelimiz var. Buradan direkt tıklayıp animasyonu gerçekleştirebiliyorsun.
Okey, gayet güzeldi. Ben bir sinematikte kaldım. Onu nasıl çıkartabilirim kendime? Hangi tuştu?
Sinematikten. F dokuz mu?
Aynen F dokuzdaymış, tamam, okey.
Aynen.
Buradan aynen anim panelden kendimize göre şeyler seçebiliyoruz. Bu şekilde bir animasyon panelimiz mevcut.
Daha sonra envanterimiz e, fivem tarzı gene.
Hmm, evet, adet vesaire var. Kullan var, ver var. Gayet güzel.
Evet, Delete tuşuna basarak mesela itemleri falan silebilirsiniz oradan. Kendi iteminizi.
Hızlı bir şekilde silebiliyormuşuz. Bu arada I G S'ye geldi.
Del tuşuna basıp.
I G S'ye de bir bakınalım diyorum. Şöyle bir tane market var. Markete bir girelim.
Evet.
Of, bak harbi tam fivem market olmuş. Bu N P C'lerin yüzü de bize dönük olursa daha tatlış olur. Şöyle tıklayalım.
<laughs> Evet, dönecek onlar.
Ee, buraya tıkladık. Telefon, telsiz vesaire almak mı istiyoruz kardeşim? Böyle envanterimize mi sürüklüyoruz? Nasıl yapıyoruz? Aa, adet giriyoruz.
Adet yazıyorsun.
Oha. Ve üstüme sürükledim, bu kadar.
Aynen.
Çok iyi.
Direkt alıyorsun öyle.
Çok iyiymiş abi bu sistem. Cidden fivem tarzı at vesaire var oğlum sunucuda. Sunucuda çok değişik şeyler var. Hızlıcana diğer sistemlere, mesleklere, maplere ne göstermek istiyorsan çek bize o zaman.
Tamam. E, araç çalma şeyini göstereceğim.
Oo, araç gundikleyeceğiz.
Sistemine.
Tamam.
Şimdi slash e, kilit kir yazıyorsun.
Bir kere yazdım ve H tuşuna basacakmışız.
Aynen.
Bastım, bastım, kırdık. Tamam, çok iyi.
Şimdi slash e, düz kontak motoru durdur. Motoru çalışmayacak normalde. Sen çaldığın zaman.
Aynen öyle. Düz kontak yazdım. Kablolar var.
Düz kontak izi. Heh, kabloları e, doğru birleştirmen gerekiyor. Yanlış bir- birleştirdiğin zaman elektrik çarpıyor ve ekran bulanıklaşıyor.
Hayda. Hmm, tamam, eşleştirelim. Kolay bir şey.
Doğru bir şekilde eşleştiriyorsun.
Tamam, şöyle eşleş. Araçla çalıştı.
Sonra çalışıyor, devam. Bunu yaparken P D'ye bildirim gidiyor. E, biraz hızlı olmanız gerekiyor.
Ama seni bir tutturursam belanı sikeceğim.
Güzelmiş.
<laughs> Gel buraya.
Şimdi buranın olayı ne, geldim.
Buradan E tuşuna basıyorsun.
on beş saat alabilir miyim ben bir size zahmet?
Ha, bir dakika, bir dakika.
Patron sana konumu gönder diyor.
Şimdi sana konum geldi. Ee, F on birde haritada gözüküyor zaten konum.
Hı hı.
Konuma gidiyorsun, ev soyuyorsun. Şimdi e, konuma çekeyim.
Sende de gözüküyor mu konum? <laughs>
Yok. Genelde konumlar e, belirli bir yerlerde oluyor.
Ha, okey, tamam.
Yani üç dört tane ev var. O konumlar işte o a- arada değişiyor yani. O evlerin arasında değişiyor.
Tamamdır.
Şimdi büyük ihtimalle buraya geliyorsun bir dairenin içine mesela.
Aha, ne yapacağız şimdi? E tuşuna mı basacağız?
H, H tuşuna basıyorsun o şeyde e, kırmızı alanda.
Zor ama yaptık, tamam. Başarılı kapıyı açtın, sessizce giriyorsun diyor ve girdik abi içeri. Şimdi ne yapıyoruz biz burada?
Şimdi e, ne çalacağının konumu direkt olarak gözükmüyor. Direkt mesela dolapların yanına falan git, E tuşuna bas. İşte televizyonun yanına git, E tuşuna bas mesela.
Ha, bir tane mikrodalga fırın gundik dedik.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Yani o şekilde evi işte sağa sola kontrol ediyorsun, soyuyorsun.
Aa, tamam, aldıktan sonra peki ne yapıyoruz şimdi?
Alabildiğini alıyorsun.
Kime satıyoruz?
Slash e- ev çık yazıyorsun, evden çıkıyorsun.
Çıktık.
Satma alanı e, belli bir yerde koyduk ama şu anda yeri değişecek.
Hı hı.
E, onu Discord üzerinden duyuru olarak geçeceğiz satma yerini.
Tamamdır, gayet güzel bir sistem olmuş bu da, elinize sağlık diyorum. Başka göstermek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, Black Market var sunucu içerisinde. Bunu göstereceğim.
Hemen bakalım.
Gidiyorum şu anda çekeceğim. Buraya geliyorsun, sağ tıklıyorsun.
Tıkladık. Black Market var abi. Colt kırk beş, Deagle, bıçak, beyzbol sopası, şarjör ve Deagle şarjörü var. Ağır silahlar satılmıyor sanırsam.
Ağır silahlar satılmıyor. Ağır silahlar şehirde işte e, roller aracılığıyla alacaksın. Burada sadece hafif silahlar satılıyor.
En mantıklısı olmuş. Çok iyi.
Fiyatları düzenlenecek. Bu fiyatları aldanmayın. Fiyatları düzenleyeceğiz.
Hı hı. Okey, gayet güzel. Bunun da konumu sürekli değişir diye tahmin ediyorum bu şekilde.
Evet, evet. Şehirde çok bilindikçe değişecek. Daha sonra bir görev daha göstereceğim. Bir teslimat görevi var sunucu içerisinde. Buraya geliyorsun.
Tıklıyorsun bu karaktere.
Aa, süreli bir görev var. Ne diyor? İşte mallar burada.
Süreli.
Adresteki torbacıya ulaştır falan filan diyor. Varış noktası da var abi.
Adresi, adres aynen aynen adrese gidiyorsun, malları veriyorsun.
Oraya giriyoruz, malları teslim ediyoruz. Doğru mudur?
E, belli bir ücret veriyor. Yüksek bir miktar biraz bu ücret diğer mesleklere göre.
Hı hı.
E, bunu e, beş saatte bir yapabiliyorsun sadece.
Okey, gayet güzel bir görev olmuş bu da. Canınız sıkılırsa gelip yaparsınız diyorum.
Yaprak mesleğini göstereceğim.
Ee, nasıl topluyoruz?
Slash kene topla yazıyorsun birleşik.
Yaprak topla. <laughs> Evet, topluyoruz şu an.
Şey yaprak topla yazıyorsun. Oto topla yazdığın zaman e, otomatik topluyor. Sen hani bilgisayarın başına durmak zorunda değilsin. Kendi kendine topluyor böyle.
Hı hı.
Envanterini dolduruyor seni.
Okey, gayet güzel. A F K atıp doldurabilirsiniz yaprakları abi çantanıza.
Aynen, aynen. Daha sonrasında e, belli bir konum var. Onu da göstereyim satma yerini. Oraya gidip satıyorsun.
Tabii.
Şimdi göstereyim.
Ee, hangi nasıl atıyoruz? Yine aynı.
Slash bir sat, şey, yaprak sat. Bu şekilde satıyorsun.
Tamamdır. Başka eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Ondan sonra bir tane haritamız var, map'imiz var. Burada böyle o kafemiz var bir tane hayvandan.
Vay, güzel bir kafe var abi, o kafe.
Buraya gelip e, televizyon vesaire izleyebiliyorsunuz arkadaşlarınızla.
Yalnız sunucuya özel galiba bu interiorda. Ben daha önce böyle bir şey görmedim.
Evet,
Vallahi güzelmiş ya. Beğendim bak bu interior içini falan. Burada gayet güzel roller yapabilirsiniz arkadaşlar. Sunucuda cidden değişik şeyler var yani, görmediğim şeyler var.
aynen.
Başka bize bir şey göstermek ister misin? Map vesaire.
E, şu anlık bu kadar kafi. Sunucuya girip e, daha fazlasını görebilirsiniz.
Peki ne zaman açılış?
Açılış e, beş Ağustos açılış tarihi.
beş Ağustos.
Daha Discord'da paylaşmadık. Buradan söylüyoruz ilk kez.
Aa arkadaşlar, bu da size ufak bir info olsun.
Evet.
beş Ağustos'ta sunucu açılıyor. Eğer beğendiyseniz böyle ne bileyim kasaba rolü mü yapmak istiyorsunuz veya böyle fivem tarzı bir e, sunucu arıyorsanız mutlaka tercih edebilirsiniz diyorum. Benden de giderseniz bir selam söylemeyi unutmayın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Hoşçakalın. Bay bay.